Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere çok farklı olan eğitim kurumundan sesleniyoruz. Atatürk Anaokulu'nun konuğu olduk. Yanımızda Anaokulu Müdürü Sayın Emine Fehamet Salih bulunmakta. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Emine Fehamet Salih kimdir?
Ee, Emine Fehamet Salih, e, okul öncesine gönül vermiş, e, tüm eğitim kurumlarımızın başında olan yöneticilerden sadece bir tanesi. Ama okul öncesi bizim için her zaman özel oldu. Ee, biz bunu severek yaptığımız bir iş olduğu için de en yüksek yerlere getirmek için elimizden gelen bütün çabayı Bursa ve Atatürk Anaokulu olarak e, hepimiz göstermekteyiz. Emine Fehamet Salih e, İzmir doğumlu ve e, okul hayatına ortaokuldan sonra okul öncesi çocuk gelişimi olarak adım atmış ve e, bu dönemden sonra da okul öncesinde e, severek hizmet vermeye ve kendini yüceltmeye, bilgilendirmeye, donanarak e, genç arkadaşlara da bu konuda e, bilgi sahibi olmaları için e, yüreklendirmeye çalışan bir kişidir. Bursa'daki eğitim hayatımın, eğitimle ilgili bağlantımın ilk başlangıcı bir özel okul, Pinokyo Anaokulu. Daha sonra yine Milli Eğitim'e bağlı ve Bursa'nın en gözde olan okullarından bir tanesi Mürüvvetbaşı Anaokulu'nda öğretmen olarak göreve başladım. Daha sonra aynı kurumda müdür yardımcılığı görevini üstlendim. Ve iki bin iki bin iki yıllarında yine Yıldırım ilçesinde olan Makbule Atadan Anaokulu'nun kurucu müdürlüğünü yaptım. Ve daha sonra tekrar emek verdiğim, öğretmen, müdür yardımcısı olduğum kuruma Mürüvvetbaş'a müdür olarak atandım. Ve bu oradaki süre iki bin on yılına kadar sürdü. Biliyorsunuz müdürlerimiz arası hepimiz için bir zorunlu yer değiştirme gündeme gelmişti.
Hı hı.
Ve bu sırada da ben evime yakın olduğu için ve Yıldırım'ın yine çok gözde bir kurum olduğu için Atatürk Anaokulu tercihlerim arasındaydı ve burası da tercihlerim arasında yer aldığı için ilk tercihimin arasında Atatürk Anaokulu'nda geldim ve göreve başladım. iki bin on yılında, iki bin on yılından beri bu yıl üçüncü yılım buradayım. Çok güzel bir okul. Daha sonra sizler de gezeceksiniz, göreceksiniz ve bu bölgede en yoğun kapasiteyle öğrenciye hizmet veren bir kurum.
Hı hı. Peki Atatürk Anaokulu kimdir? Kaç yıldır müşterilerine hizmet sunmakta?
bin dokuz yüz doksan dört yılında aynı bahçe içinde bulunduğumuz İhsan Dikmen dört İlköğretim Okulu'nun alt katında hizmete başlıyor. Okul öncesi o zamanlar çok fazla duyulmadığı için anca bulunabilen yerlerde hizmet vermeye çalışılıyor ve daha sonra Okul Öncesi Genel Müdürlüğü tarafından şu an bulunduğumuz bina, daha sonra gezdiğimizde göreceğimiz ikinci bina da okulun kendi gayretlerine yapılıyor.
Okulumuzun kurucu müdürü Necla Hanım, Necla Tunalı. Kendisi de okul öncesi eğitime gerçekten çok önem veren, bizlere öğretmenlik ve rehberlik eden bir hanımefendi. Emekleri çok fazla. O kadar e, halkı da işlediği için, halk da duyarlı olduğu için okul öncesine destek veren velilerimiz e, bu ikinci binanın yapımında gerçekten e, çok büyük herkesin emeği var.
Hı hı.
Mahalle muhtarından, yaşayan halktan herkes e, bu okula bir ek bina diye kazansın diye herkes emek veriyor ve bir etkinlik salonu yapılıyor akabinde. Bu etkinlik salonunda şu an e, çevremizdeki okullara, velilerimize hizmet vermek adına da şu an çok etkin bir şekilde, öncelikle kendi öğrencilerimiz etkin bir şekilde kullanıyoruz şu anda binamızı.
Çok güzel. Peki burada öğrencilerinize verilen hizmetler nelerdir?
Okul öncesi eğitim biliyorsunuz ki çok dolu bir eğitim.
Evet.
Ee, çocuklarımız geldikleri zaman herkes ilgi köşelerine dağılır ve serbest zaman etkinliğinle güne başlarlar. Serbest zaman etkinliğinde çocuklarımız kendi iç dünyalarını oyuncaklarıyla oynarken, materyallerle oynarken onları içlerini dışlara yansıtırlar. Bu da bizler için bir fırsattır. Çünkü çocukları yakından tanıma şansını yakalarız. Daha sonra kahvaltı saatimiz, arkasından Türkçe dil etkinliğimiz. Türkçe dil etkinliğine başlamadan önce de hikaye öncesi dediğimiz çocuklara parmak oyunları, bilmeceler sunduğumuz, bazı tekerlemeleri birlikte söylediğimiz dil gelişimini çok etkileyen bir bölümdür Türkçe dil eğitimi. Onun arkasından e, hikaye sonrası hikaye işlenir, hikaye sonrası konuşulur, bu drama edilir, müzik, oyun, e, bu çalışmalar ve ilkokul yaşına gelen, hazır olması e, gereken yavrularımız için de okuma yazmaya hazırlık dediğimiz çalışmalarımız vardır. Bu çalışmalar okul öncesi öğretmeni bu anlamda donanımlı yetiştiği için e, kendi bünyesinde yapmaktadır. Ama e, bunun dışında e, halk oyunlarımız, dramalar, jimnastiğimiz, çok güzel bir e, salonumuz, orta bölümümüz çok büyük ve e, ferah bir bölüm olduğu için burada çeşitli top yarışmaları, halat çekme yarışmaları, e, kendilerinin ve öğretmenlerimizin oluşturduğu okul öncesi çocuğunun seveceği birçok etkinlik bu orta bölümümüzde çocuklarımızla birlikte vermekteyiz. Bunlar e, bizim her an olması gerekenler. Yani velilerimiz de bunu doya doya yaşadığı için çocuklarında dramayı, oynamayı, çünkü oynayarak öğreniyoruz. Okul öncesi çocuğunun bu emeği alacağı, emek verdiği konu öncelikle oyunla emeğinin karşılığını alıyor. Çünkü öğreniyor. Bizde öğretim yok. Okul öncesinde eğitim var.
Çünkü anne kucağından sonra ilk karşılaştıkları öğretmen kucağı okul öncesi öğretmenlerinin olduğu kucak.
Evet.
O yüzden öncelikle hedefimiz sevgi. Sevdikleri zaman ve sevgiyle başladıkları zaman bütün eğitim hayatlarının böyle gideceğine inandığım için ilk amacımız ve tüm öğretmenlerimizin vermek istedikleri onların koşarak yuvaya gelmeleri. Ve biz bu gel gelişlerinde velilerimizden şunu görüyoruz, anne ve babalardan. Bıraktıkları anda çocuklarına iyi eğlenceler diyorlar. Bu çok güzel bir cümle.
Tabii ki.
Neden? Çünkü onlar burada eğleniyorlar ve öğreniyorlar. Oyun yoluyla eğleniyorlar ve öğreniyorlar.
Hı hı.
Onun dışında çok güzel bir bahçemiz var. Yine okul öncesi eğitimin içinde yaptığımız çalışmalardan bir tanesi açık hava oyunları. Çok güzel bir kum havuzları var. Çok güzel ağaç evleri var. Ve öğretmenleri eşliğinde ekim yapıyorlar. Bu bizi ayıran özelliklerden de bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü Atatürk Anaokulu'nun çok güzel bir bahçesi var ve Uludağ'ın eteklerindeyiz. Yazın çok güzel bir doğayla baş başayız. Kışın da çok güzel bir kış havasını burada, temiz havayı burada yaşıyoruz. Ve öğretmenlerimizin eşliğinde tohumlarını ekiyorlar. Bunlar büyüdüğü zaman sofralarında, kahvaltılarında ve yemeklerinde de bu ürünleri birlikte paylaşıp yiyorlar. Paylaşmayı, işbirliğini, emek vermenin sonucunda da güzellikleri birlikte yaşıyor yavrularımız.
Çok güzel, çok kapsamlı bir anaokulu. Peki sizi diğer anaokullarından ayıran en büyük özelliğiniz nedir Emine Hanım?
Bahçeye ve doğaya verdiğimiz önem. Yani bütün sınıflarımız her gün soğuk da olsa, hava güneşli de olsa hiç ayrım yapmadan bir kere temiz havayı, çocuklarımızın o güzel havayı soluması için bir yürüyüş dahi olsa, bir yaprak toplama, bir ağaç inceleme, bir gözlem yapma adına etkin olarak bahçeyi kullanıyorlar. Yani doğayla iç içe olan bir kurum burası.
Hı hı. Peki karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir?
Sıkıntı olarak çok büyük bir sıkıntıdan bahsedemeyeceğim. Sadece beni yönetici olarak üzen şu, yerimin çok olmaması ve halka çok fazla bu anlamda cevap vermekte zorlanıyoruz. Bu da bizim sınıftaki sayılarımızın artmasına neden oluyor. Sayılar arttığı zaman biz ne kadar ilgilensek de istediğimiz şekilde sanki ilgilenemeyeceğiz, yavrularımıza ulaşamayacağız diye düşünüyoruz. Ama velilerimiz olsun bir tane bir şey olmaz bizi de alın demeleri, ısrarları üzerine bunlar oluşmakta. Bununla ilgili ikinci binamızda ve yeni bir yapılanmayla biraz sonra göreceğiniz yeni bir yapılanma Sınıf sayılarımızı arttırdık. altı sınıfken dokuz sınıfa çıktık. Bu da yarım gün eğitimimiz var, tam gün eğitimimiz var.
Hı hı.
Ama bu bölge hastanenin, ilkokulun, emniyetin yoğun olarak ailelerin yaşadığı bir bölge olduğu için halk da haklı olarak tam gün gelmesini istiyor öğrencinin. Ama yarım gün gelmesini isteyenlerimiz de var ama biz olabildiğince velilerimizi kırmadan, onların gönlünü hoş tutarak tüm hepsine cevap vermeye çalışıyoruz. Ve çevremizdeki ilkokullara bağlı olan, ilköğretime bağlı olan ana sınıfları da sağ olsun çok duyarlı okul müdürlerimiz hepsi yarım gün kapasiteyi tam dolu olarak bu sene herkes daha verimli kullanmakta ve halka hizmet vermekte.
Çok güzel. Peki kaç öğrenci kapasitesi mevcut burada?
Bu an okulumuzda şu anda üç yüz on öğrencimiz var. Bunun yarısı kız öğrenci, yarısı erkek.
Hı hı.
Arada biraz farklılıklar olabiliyor. Ama dört yaş, beş yaş ve altı yaş diyoruz biz ama altmış ve altmış altı ay sonrası çocuklarımız dolduranlar bu yıl ilkokula başladılar. Ve velilerimizden çok güzel dönüşler alıyoruz bu anlamda. Çünkü okul öncesi eğitim alan yavrularımız ilkokulda daha başarılılar. Bu sene birkaç tane öğrencimizden tam olgunlaşmadığı için küçük kas gelişimi, sosyal uyumunda, fiziksel gelişiminde sıkıntılar yaşamamız nedeniyle bu yavrularımızı tekrar anaokula almak durumunda kaldık. Bunlar tabii ki incelemeler sonucu bu kararlar verildi. Sınıf öğretmenlerinin, rehberlik uzmanlarının tarafından tekrar birkaç öğrencimiz bizde ilkokula gitmesi gerekirken yeterli gelişimini tamamlamadığı için geri döndüler. Onlar da şu an kurumda çok mutlular. Çünkü birazcık daha olgunlaşarak gitmeleri onların ileriki eğitim hayatlarında yapacakları etkinliklerde onlara kolaylık sağlayacağına inanıyorum bu anlamda.
Çok güzel. Peki buraya ilk başlayan öğrencilere ne tür eğitimler verilmekte?
İlk başladıkları gün onlar için öncelikle uyum çok önemli. Oryantasyon eğitimi diyoruz. Orada bir takım dramalar kullanıyoruz, bir takım e, kukla gösterileri kullanıyoruz. Çocukların e, ilk günlerinin daha eğlenceli geçmesi. Çünkü onlar anne babadan ilk ayrıldıkları kapı burası ve güven duymaları gerekiyor. Anaokulları onların evlerine göre biraz daha büyük. Kaybolabilir miyim? Annem beni burada unutur mu? Babam almaz mı? Veyahut da ben yalnız başına yemeğimi yiyebilir miyim? Veyahut da tuvalete tek başına gidebilir miyim? Bu takım, bu çeşit kaygıları var yavrularımızın. Ama e, bu okulumuz bünyesinde çok iyi bir rehber öğretmenimiz var. E, uzman psikolog kendisi. Şu anda da salonumuzda AÇEV eğitimlerimiz devam ediyor ve biz öğretmenlerimiz olarak yaptığımız ilk kurul toplantımızda böyle bir karar aldık. Dedik ki çocuklarımızı minik minik birer saatlik, bir buçuk saatlik okula alalım ve bu aldığımız süreçlerde de çok güzel kukla gösterileri, oyunlar yaptık, dramalar yaptık ve severek geldiler. Korkmadılar, kaygı duymadılar. Annelerinin onu gelip alacaklarını veyahut da servise bindiklerinde güvenle evlerine gidecekleri hissini onlara e, vermeye çalıştık. Ve e, bu senede gerçekten e, ve başarıyla bunu aştığımıza inanıyorum. Yavrularımız da hiçbir e, sıkıntı yaşamadan, uyum problemi yaşamadan eğitim yılımıza başladık ve sürdürmekteyiz.
Peki kaç kişilik bir kadroyla hizmet vermektesiniz velilerinize?
Şu an rehber öğretmenimizle birlikte ve benle birlikte on üç tane öğretmen kadrosu var. Bir okul müdürü ve öğretmen arkadaşlarımız on iki tane, on bir tane ve bir rehber öğretmenimiz on üç kişiyiz. Onun harici okul kendi imkanlarına sözleşmeli hizmetli personel çalıştırmakta, okulun bünyesinde yemek hazırlanmakta. Yemeklerimiz burada hazırlanıp çocuklara taze taze sunulmakta ve bunlar İl Sağlık Müdürlüğü tarafından sürekli bunların kontrolleri yapılmakta. Okulumuz Beyaz Bayrak dediğimiz hijyen okul, temiz okul, sağlıklı okul ödülünü de almış bir okulumuz. I S O kalite ödülünü almış bir okulumuz. Bu çalışmalarıyla da tüm bundan öncesi emek veren arkadaşlarıma ve bizlerin de biraz bunda çabası ve gayreti olduysa herkese de ben emek veren arkadaşlarıma da bu anlamda teşekkür ediyorum. Herkes işini severek yapıyor ve yürekten yapıyor, inanın.
Çok güzel. Peki Atatürk Anaokulu olarak hedefleriniz nelerdir? İleride sizi nerelerde göreceğiz?
Atatürk Anaokulu şu an belki derler ya eskiler, hani kendinizi övmeyin sizi başkaları övsün.
Hı hı.
Yıldırım'ın gerçekten çok gözde bir kurumu. Tabii ki isteğimiz ileride okulun fiziki yapısında bir takım değişikliklere gitmek, sınıf sayımızı arttırmak, daha çok çocuğa hizmet vermek benim ilk hedeflerimin arasında. Ee, okul yöneticisi olarak onlara daha çok oyun imkanı sağlamak, onların daha çok mutlu olması, yani şu anki bulunduğu mutluluğu biliyorsunuz zaman çok hızlı ilerliyor ve çok büyük yeniliklere açık ve her doğan çocuğumuz da yeniliklerle, yeni fikirlerle dünyaya geliyor. Onlara yetişebilmek adına biz de bütün bu çabamızı ve gayretimizi göstermekteyiz. Bu arada bizi ayıran farklı bir çalışmada şu var. Burada Yıldırım Belediyesi, Yıldırım İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle yapılan bir proje var. Bu projeden de değinmek istiyorum, sizlere bahsetmek istiyorum. Şu an bizim belediyenin binalarını, mahalle konakları dediğimiz binalarımız var. Bu binalarımızda da E, maddi durumu iyi olmayan e, o çevredeki halka ücretsiz olarak bina, belediyenin binalarını kullanıyor ama öğretmenini e, Milli Eğitim tarafından verilen okul öncesi kurumlarımız var. Buradaki yavrularımızdan hiçbir ücret alınmıyor ve bizlere bağlı olarak, bu bağımsız anaokullarına bağlı olarak görev yapan e, kurumlarımız. Buralarda da benim kurumuma bağlı şu anda iki tane mahalle konağı var. Siteler Mahalle Konağı ve Vakıf Mahalle Konağı. Bu da e, bizler için e, gurur duyacağımız ve işimizi e, tekrar zevkle ve hevesle yaptığımız çalışmalardan örnek çalışma e, olarak bahsedebiliriz.
Çok güzel. Peki veliler genellikle tedirgin olurlar. Sonuçta evlatlarını bir kuruma teslim ediyorlar. Ee, neler izliyoruz? Öyle bir zamandayız ki neler çıkıyor televizyonlarda karşımıza.
Evet.
Peki kuruma teslim edilirken, evlatlarını teslim ederlerken neye dikkat etmeliler?
Şimdi e, annelerimiz ve babalarımız öncelikle e, binaları gezerken görsel olarak e, bir takım şeylere dikkat ediyorlar. Hijyen olması çok önemli ama bunun arkasında da güvenilir olması çok önemli. E, bunu Atatürk Anaokulu gerçekten e, çok iyi başarmış kurumlardan bir tanesi. Çocuklarımız e, okula teslim ederken anne babaları tarafından onlara verilmiş bir elektronik kartla e, teslim ediliyor.
Hı hı.
Ve bu e, hangi saatte e, ne zaman okula girdiğini bütün sınıflarımızdaki bilgisayarlardan ve okul girişindeki bulunan e, kart okuyucudan kayda alınıyor. E, ve e, kesinlikle e, çocuklarımızı okul öncesi yönetmeliğinde de olan e, acil durum formlarımız var. Anne babanın dışında alması gereken e, kişilerle ilgili de bir takım bilgilere sahibiz. Onun dışında bir kişiye öğretmenimiz, kapıdaki personelimiz kesinlikle çocuğu teslim etmiyor. Ve velilerimiz bunları e, tabii ki biliyorsunuz bizde e, devlet okullarında çok fazla bizim reklam olayımız yok. Bizim reklamımızı e, ablası, abisi gelmiş, daha önce bizim okulumuzdan hizmet almış akrabası tarafından veya çevresinden kişiler yapmakta. Bu anlamda da çok güzel bir isme sahip, güvenilir bir kurum. En önemlisi hijyen bir kurum, sağlıklı bir kurum ve en anne babaların da önem verdiği e, mesele eğitimi çok iyi başaran bir kurum Atatürk Anaokulu. Gerçekten verdiği hizmetle dönüşlerini de ilkokul öğretmenlerimizden e, alıyoruz. Çünkü yavrularımızın birçoğu e, çevremizdeki ilkokullara gitmekte. E, bazen duyuyoruz ki Atatürk Anaokulu'ndan gelen öğrencilerimiz e, o sınıfta çok büyük bir başarı elde etmiş ve öğretmenlerimiz bazen bizi ziyarete geliyor.
E, müdür hanım veya hoca hanım biz teşekkür ediyoruz. Çok hazır bir şekilde yavrular bize gelmiş. Bir takım kaygılarını, korkularını aşmışlar. Artık öğrenmek için bizim karşımızdalar diyorlar. Bazen e, bazı etkinliklerinde paylaşımlar yapıyoruz. İlkokul öğretmenlerimizle işbirliği yapıyoruz. Bu da bizleri daha da yüreklendiriyor. Her sene biraz daha nasıl dolu olarak bu yavrularımıza, anne babalara hizmet veririz sorusunu da her yaz tatilinden sonra yeni başladığımız eğitim yılında da göz önüne alıyoruz bunları.
Çok güzel. Peki buradan son olarak <clears throat> velilerinize ve izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınızı alabilir miyim Emine Hanım?
E, Velilerime ve bizi izleyenlere şunları söylemek istiyorum. E, Değerli anneler ve babalar, sevgili ebeveynler, yavrularını öncelikle sevmelerini istiyorum ben onlardan. Çünkü sevginin açamayacağı hiçbir kapı yok. Şu an ülkemizde birçok aile parçalanma durumunda olanlar var. Anne babadan kopmuş olan yavrularımız var. Şartlar ne olursa olsun bunun bedelini, anne babaların yaptığı hataların bedelini yavrularımız ödememelidir diyorum. Bunu parantez içinde söylüyorum. Bunları çünkü yavrularımızın yanında dile getiremiyoruz ama biz bunun sıkıntılarını çok fazla yaşıyoruz. Bu nedenle sevmelerini istiyorum yavrularımızı. Onlara güvenmelerini istiyorum. Ve onların onların tahmin edemeyeceği kadar çok büyük işleri başaracaklarına inanmalarını istiyorum. Her işini onlar anne babalar yapmasın. Yavrularına güvensinler ve okul öncesindeki kurumlarında öğretmenlerine ve biz idarecilere de bizim okulumuzda yaptıkları gibi tüm okullarda da bu şekilde teslim etmelerini onlardan rica ediyorum. Hepsine Atatürk Anaokulu'na gösterdikleri ilgiden dolayı ve onların bize verdikleri motiveden dolayı da, onları bizi yüreklendirdiklerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Çok güzel bir veli potansiyelimiz var. Hepsi bizim söyleyeceklerimize, bizden çıkacak kelimelere, bizden çıkacak onları eğitecek cümlelere de önem veren bir anne baba grubuyla karşı karşıyayız. O anlamda ben çok mutluyum. Onların yavruları için yapacakları her şeyi onlar kadar olmasa da biz de yürekten inanarak ve güvenle, severek, onları destekleyerek yaptığımıza inanmalarını istiyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı, bu keyifli sohbetinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayranlıkla dinledim sizi.
Sağ olun.
Atatürk Anaokulu olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum Emine Hanım.
Çok teşekkür ediyorum ben de sizlere yayınınızda ve bundan sonraki çalışma hayatınızda tüm ekip olarak herkese gönülden teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Atatürk Anaokulu'ndan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.